Çok değerli öğretmenlerim. Öğretmenler Günü'nün 39.sunu kutladığımız bu anlamlı günde sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 24 Kasım Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Millet Mektepleri Baş Öğretmenliğini kabul ettiği gündür. Ve Öğretmenler Günü 24 Kasım 1981 yılından itibaren her yıl kutlanmaktadır. Ben Deniz Özyavuz. İzmit Atatürk Ortaokulu 6. sınıf öğrencisi ve Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği İzmit Şubesi Çocuk Kolları Başkanıyım. 12 yaşında böylesine tarihi bir günün sunumunu yaptığım için çok mutlu olduğumu söylemek isterim. Dünyamız çok tehlikeli bir salgınla karşı karşıya. Milyonlarca öğrenci bu salgın yüzünden okullarından uzakta. Ancak yöneticilerimiz ve öğretmenlerimiz bu salgın günlerinde özveriyle çalışıp EBA üzerinden ve online ile bizlere ulaşarak eğitim ve öğretimi kesintiye uğratmadılar. Okullarda yüz yüze eğitim aşamalı olarak başlatıldı. Bizlere de salgın tehlikesini bertaraf edilip okullarımıza döneceğimiz, öğretmenlerimize ve arkadaşlarımıza kavuşacağımız günleri özlemle bekliyoruz. Sağlık olmadan eğitim olmaz. Sağlıksız ve eğitimsiz bir toplumda yok olmaya mahkumdur. Öğretmenlerimiz kutup yıldızından farksızdır. Biz de bize doğru yolu gösterirler. Doğru ve bilgili insan olmayı öğretirler. Tüm bu duygu ve düşüncelerle başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal eden tüm öğretmenlerimizi rahmet, minnet ve özlemle anıyor. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum, saygılarımla.
Sevgili öğretmenim, sevgisinin sonu yok, kalbinin şefkati çok.
Gönlü büyük, gözü tok sevgili öğretmenim.
Bilgisi ışık saçar, sözleri gönül açar.
Ruhum sevinçten uçar sevgili öğretmenim.
Bekliyoruz yolunu, sardık sağla solunu.
Uzat bize kolunu sevgili öğretmenim. Toplandık dedi dedi, sevakşa hepimizin.
Sensin okutan bizi sevgili öğretmenim.
Doğru yol gösterirsin, okutur eğitirsin. Bize bilgi verirsin sevgili Öğretmenim.
Seni candan severiz, saygı duyar överiz.
Ellerinden öperiz sevgili öğretmenim.